Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tığ ile bebek patiği yapalım. İlk önce şöyle bir zincir başlangıcı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir tane zincir ile başladık. Bir zincir çekiyorum. Zincirimin birinci zincirime battım. Tekli trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane yaptık hanımlar. Şimdi ise tığımızı, ipimizi doluyoruz. Tekrar gene zincire batıyoruz. Tek seferde çıkıyorum. Doluyorum. Zincirime batıyorum. Tek seferde çıkıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İlk sıra biraz zor oluyor hanımlar. Ondan sonra kolay olacak. on dört. Bir zincir çekiyorum. Çevirdim örneğimi. İpimi tığıma doluyorum. İlk trabzanımın başına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şimdi ipimizi tığımıza dolamadan yine tekli trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Yine bir zincir çekiyoruz. Geriye döndüm arkasına. Yine ipimi tığıma dolamıyorum. Trabzanımın başına battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. İpimi tığım böyle dolamadan on yedi tane yapıyoruz. İpin üstüne tığ alarak on dört tane yapıyoruz. Gevşek yapmaya bakın hanımlar. Eğer sıkı yaparsanız patiğimiz çok sert olur. Gevşek yaparsanız yumuşacık bebek patiği olur hanımlar. Evet. Şimdi ipimi tığıma doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yine bir zincir çekiyorum. Geriye döndüm. İpimi tığıma doluyorum hanımlar. İlk trabzanıma batıyorum. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, İpimi dolayarak tığımın üstüne on dört tane yaptım. Şimdi dolamadan on yedi tane yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bir zincir çekiyorum. Geriye döndüm. İlk trabzanıma üzerine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şimdi tığıma ipimi doluyorum. Tek seferde çıkıyorum. İpimi doladım. Trabzanıma battım. Tek seferde çıkıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on üç, on dört. Bir zincir çektim. Evet hanımlar, bebek patiğimiz bu şekilde yapılacak. Birazcık yapayım. Daha sonraki aşamasını göstereceğim hanımlar.
Hanımlar, bebek patiğimizi ördüm. Evet. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi sıra. Bu taraftan yirmi sırada arka taraftan ördüm. Şimdi patiğimizin bitirme işlemini yapıyoruz. Şimdi bir zincir çekeyim. Şu şekilde birleştiriyoruz. Kaydırma tekniğiyle birleştirme yapacağım hanımlar. Şimdi ilk trabzanıma bu taraftan batıyorum. Karşı taraftan da battım. Evet. İki taraftan batıyorum. Hem buradan hem iki tarafını da birleştiriyorum. Hem de kaydırma tekniği yapmış oluyorum. İlmek alıyorum. Öteki ilmeğin içinden çıkarıyorum. İki parçanın üzerine tığımla ilmek alıyorum. Öteki ilmeğin içinden çıkarıyorum. Kay-, kaydırma tekniği ile birleştirmiş oluyoruz. Dikiş yapmayacağım. Bu teknikle birleştireceğim. Evet hanımlar.
Şimdi burasını birleştirdik hanımlar. Şimdi patiğimizin taban kısmı geldi. Onları da birleştireceğiz. Yine aynı şekilde iki parçadan ilmek çıkartıyorum. Tek ilmek içinden geçiriyorum. Kaydırma yapıyorum hanımlar. İki parçayı birleş, yani bir parçayı ikiye katladık hanımlar. İki ucunu da bir arkasını diktik. Şimdi de taban kısmını dikiyoruz. Patiğimiz bitmiş olacak. Kolay bir patik modeli oldu, örneği oldu hanımlar. Desteklerinizi bekliyorum. Evet. Şuraya da batalım bir. Sonra bitirme işlemini yapalım. Evet. Şöyle ipimizi saklayalım. Patiğin iç kısmına kalacak gerçi. Evet, patiğimizi çeviriyorum.
Patiğimizin modelini beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı da unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone olduğunuz takdirde yaptığım modellerden hemen haberiniz olacaktır. Bir dahaki videoda bir başka örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.